on sekizinci güne hoş geldiniz. Fiziksel bir dünyada yaşamanın bir sonucu olarak dünyayı duygularımızla algılıyoruz. Ancak algılarımız sadece duygularımıza bağlı olduğundan fiziksel dünyanın her bir canlının diğerinden ayrı olduğu ve sınırlı kaynaklara eriştiğine inanırız. Bu yokluk bakış açısından. Örneğin başka birisi kendi başarısından memnun olursa ya da belki aşkı bulursa, kendimizin aynı şansa sahip olma olasılığının azaldığına inanmaya başlıyoruz. Sürekli birbirimize karşı koyduğumuz ve gerçek mutluluğu deneyimlememizi önleyen bir yarışmaya hayranlık duymaya başlıyoruz. Gerçekte hem moleküler hem de ruhsal düzeyde sen ve ben biriz. Büyük bir ruhun tekliğini paylaşıyoruz. Bir kez tamamen bağlı olduğumuzu fark ettiğimizde yarışma kavramı ortadan kayboluyor. Rekabet duygusu bitiyor. İşbirliğine ve birlik bilincine olanak tanıyor. Bu durumda biliyoruz ki tek bir insan başardığında hepimiz başarmış oluruz. Dahası ben sen olduğuma göre sen olmadan ben var olamam. Bu da bu konuyu açıklamak için birbirini desteklemek üzere birbirine yaslanmış iki saz demetini kullanmıştır. Her iki demet de büyür. Çünkü biri varken diğeri de var ve birini ortadan kaldırırsanız diğeri de yok olur. Kendi yaşamlarımızda aileyi düşündüğümüzde bu konuyu anlamaya başlarız. Aileler ihtiyaç duyduklarında birbirlerini desteklerler ve kardeş başarı sağladığında tüm aile bunu kutlar. En derin spiritüel düzeyde sadece kendi ebeveynlerimizle, kardeşlerimizle değil, tüm dünyayla ilişki içerisindeyiz. Bu farkındalığın içinde büyürsek birlik içinde yaşarız. Her bir kişinin başarısını kutlamak isteriz. Birlik duygusu ile yaşama fikrine doğru ilerlerken, kişisel benlik kavramı, evrensel benlik kavramı ile yer değiştirir. Her bir kişiyle bağlantıda olmakla ilgili sıcak duygular hissederiz ve diğerleriyle daha büyük bir empati kurarız ve onların sevinçlerini ve zaferlerini paylaşırız. Onların hayatları ile samimi bir şekilde ilgilenir hale geliriz. Onlara kesintisiz dikkatimizi veririz ve talep ettiklerinde onları destekleriz.
Bu durumda mucizeler karbon kopyalar gibidir. Böylesi bir bilinçteyken dilediğimiz her şeyi yaratabiliriz. Mucizeler gerçekleşir çünkü biz sevgi ve şefkat içinde yaşıyoruzdur. Birlik içinde yaşama anlayışı büyük bir gücü de birlikte getirir. Yeteri kadar çok sayıda kişi gerçekten bir olduğumuzun farkındalığına geldiğinde ve ayrılık algısını bıraktığında yüksek bilince doğru kritik bir eşiği aşmış oluruz. Bu sadece bizim kendi yaşamlarımıza fayda sağlamakla kalmaz, dünyaya da fayda sağlamamıza yardımcı olur. Bugün birlik bilinciyle yaşamak konusunda biraz pratik yapmak için zaman ayırın. Anda olun ve diğerleriyle konuşurken onların hayatlarıyla gerçekten ilgilenin. Başkalarıyla diyalog kurduğunuzda kesintisiz dikkatinizi verin ve ihtiyacı olan birini gördüğünüzde desteğinizi ve yardımınızı önerin. Bu deneyimler size gerçek bağlantılar için daha derin bir anlayış sağlayacaktır. Meditasyona doğru ilerlerken bugün odaklanacağımız düşünceye gelelim. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşun tümüyle bütünleşmemi kutluyorum. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşun tümüyle bütünleşmemi kutluyorum. Ve şimdi başlayalım. Lütfen rahat bir pozisyon bulun. Ellerinizi kucağınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Bu anda içinize dönün. Yüksek benliğinizle bağlantıda olduğunuz içsel huzur bölgesine gidin. Tüm düşünceleri bir kenara bırakın ve nefesinizin içeri ve dışarı akışını gözlemlemeye başlayın. Her nefes alış ve verişle kendinize daha gevşemiş, daha rahatlamış, daha huzurlu olma izni verin. Şimdi yavaşça bugünün Sanskritçe mantrasını tekrarlayalım. Tat, Tvam, Asi. Diğerlerinde kendimi ve kendimde diğerlerini görüyorum. Meditasyon sırasında dikkatiniz dağıldığında kolayca mantrayı zihinsel olarak tekrarlanmaya odaklayın.
Tat, Tvam, Asi. Lütfen şimdi meditasyonunuza devam edin. Zamanı ben tutuyorum. Ve sonunda mantrayı serbest bırakma zamanınızın geldiğini anlamak için yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Tat, Tvam, Asi. Tat, Tvam, Asi. Sadece zihinsel olarak tekrarlamaya devam edin.
Şimdi mantrayı serbest bırakma zamanı. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi nazikçe açın. Gününüze devam ederken bugün odaklandığımız düşünceyi kendinize hatırlatın. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşun tümüyle bütünleşmemi kutluyorum. Hepimizin bir olduğunu bilerek varoluşun tümüyle bütünleşmemi kutluyorum. Namaste.